Selam Yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün ormanda yasak teknikler serimizde çok efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün full suikastçı Hecarim oynayacağız. Top lane'imde nedense Kayn var. Ee, enteresan bir şey olacak. Gerçi Nasus'a karşı çok kolay oynar aslında. Troll de diyemeyeceğim. Karşısında Nasus olduğunu görerek aldı yüksek ihtimalle. Rakip ormanda Shaco var arkadaşlar. Benim tek atacağım bir, iki, üç tam dört kişi var. Nasus hariç herkese tek atacağımı düşünüyorum. Güzel eğlenceli bir maç olacak. Şimdiden beğenileri eksik etmezseniz çok sevinirim. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dünkü Udyr videosunda orada bir aksaklık olmuş. Kaan e, benim baron aldığım sahneyi kesmiş. Hatta Kaan onu şu an buraya koyarsan çok iyi olur. Normalde dakika yirmi bir yirmi iki civarında olması lazım arkadaşlar. Ee, biz o videonun aslında olayı şu. E, hızlı bir şekilde rakip takım e, duo olmasına rağmen biz öne geçtik. Öne geçtikten sonra da arkadaşlar ben size e, Udyr'ın o build'le neler yapabildiğini göstermek adına baron aldığı yeri göstermek istemiştim. Orman eşyası almamışım. Bravo bana. Bravo bana, hemen reset alıyoruz. Bu arada bu bizi bayağı geri düşürdü arkadaşlar da olsun, hallederiz, sıkıntı yok. Hallederiz ama şöyle yapmam lazım. E, Red'e giremem şu anda. Red bizim için büyük bir sıkıntı şu an için. bir v birde. Sadece Q skill'im varken yakma hasarıyla kuşları deneyeceğim. Ki daha rahat keseriz zaten. Şöyle çeke çeke. Öldüler zaten. Şu an red'i kesebilirim. Kötü oldu ya. Shaco'ya karşı böyle bir hareketle başlamamız gerçekten kötü oldu. Burada da şimdi üç level olamayacağız yüksek ihtimalle. Golem'in bir kısmını kesmem gerekecek arkadaşlar. Olsun, goleme de gireriz. Yapacak bir şey yok. Bot lane'i şöyle bir gözlemleyelim. Bota oynayabilirim. Gold Elo'da oynuyorum arkadaşlar bu arada. Ya bunu da zaten <laughs> öyle yüksek elo'da falan yani çekilmez böyle bir içerik. Onu da söyleyeyim ama eğlenceli. Hani takımın durumuna göre olabilir, olmayabilir. Ama ben bunu normal oyunda e, denemenizi tavsiye ediyorum sizden. Ben neden bu tarz içerikleri normal oyunda çekmiyorum onu da söyleyeyim. Çok hızlı F F atıyorlar. İstediğimi gösteremiyorum. E, en azından dereceli oyunlarda birazcık daha böyle tryhard oluyor ya, o, o güzel oluyor. Şu bota oynayacağız ya şimdi. O bota gideceğiz. Yani Shaco yüksek ihtimalle scuttle'ları temizlemiştir diye düşünüyorum. Ama biz bu bota gireceğiz arkadaşlar. Kanka çok geç be. Bir tane slow verece. Ha, bunu yapacaktın ya. Bu kadar basit. Helal olsun, öldürdü. Öldürdü öldürdü öldürdü. İnandık. İnandık, oldu. Oldu o iş. Tamam, bütün siperlerini aldım bu arada. Shaco ile burada karşılaşırsak Shaco hiç gank atmadı. Kafamıza direkt bir tane vurur. Bakalım. Güzel, son anda kırdım. Şuraya bir tane hemen şundan atalım. Şunu açalım. Kim geliyor? Çok iyi be, çok iyi be, çok iyi. Bitti bu arada bunun oyunu ya. Bunun oyunu bitirdik, çok iyi oldu arkadaşlar. Gitmen lazım kankam, git. Git, Shaco var karşıda, git, aç gözlülük yapma, git. Şuraya kadar yürümesi lazım bakın. En az o da yani. En az yürümesi gereken nokta orası. Oradan daha aşağıda durursa kesin ölür.
Shaco'yu da hiç görmedim bu arada. Nerede acaba? Full clear atalım dönelim. Shaco çok ilginç bir şekilde Blue'dan başlamış arkadaşlar. Ben olsam kesinlikle Red'den başlardım. Çünkü Blue'dan başladığımda şunu biliyorum yani. Ben rakip takımda olsaydım. Nasus'a gank atamazsın abi zaten. Nasus kulenin altında duracak. E sen de tek başına gittiğinde Kayn'i kesemeyeceksin. Nasus slow bile verse Kayn'i öldüremezsin bir v birde. beş double'ız gayet iyi. Aslında ince ince böyle E'yi de atlamak lazım da. Tamam burası wardlu, onu gördük. Şurada bir tur bekleyelim. Ee, iki. Geldim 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 geldim. Ultisi var bu arada. Tek başıma dövüşemem. Farm dalgası da çok büyük ama yine de buna burada girebiliriz ya. Kayn vurman lazım oğlum bak. Kayn yetişemiyorum ben. Bana kaldı kill. Ya hiçbir şekilde yetişemedim adama. Çıldırdım ya. Vallahi hiçbir şekilde yetişemedim arkadaşlar. Ne diyor? A F K sayılır. Shaco alıp sıfır gank Farming Simulator yapıyor diyor. Küfür geldi Shaco'ya arkadaşlar. Evet. Gank atmadığı için Shaco küfrü yedi. Hemen biz buradan Draktharr'a, buradan buna, buradan buna. Ulan alamadık. Ayakkabıyı alamazsak o iş olmaz arkadaşlar. Şunu da alalım. Shaco ile denk geldiğim sırada Shaco görünmez falan olursa direkt kain merceğiyle Shaco'yu bulacağım. Şunu da söyleyeyim, Shaco Q'dayken asla, bakın asla Pink Ward'la Shaco'yu ortaya çıkaramazsınız. Bu sadece Evelynn için geçerli. Nasus sen ne yapıyorsun ya? Hani Nasus güçsüzdü oğlum bu metada. E Zoe geldi tapa, Zoe geldi, Zoe geldi. Çık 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 çık. Çık Kayn, pink dinle ne olur. Güzel güzel dinledi. Yedi mi onu? Yemedi, güzel. Geldim lan, ben de geldim. Kankam sonra diye bir laf var, hop. Güzel. Güzel. Arkadaşlar bu arada mutlaka ultiyi az önce benim kullandığım gibi kullanın Hecarim'de çok O P. Cidden çok O P. Yani nereye atacağınızı görüyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz Hecarim'in ultisinde hani atıp da adamı korkutamadığınız zaman <laughs> gerçekten sadece mesafe kapatmış oluyor. Kötü oluyor. Benim kullandığım gibi shift'le kullanıyorum bu arada. Normal kullan olarak atıyorum. Ya ekstradan tuş atıyorum yani, öyle söyleyeyim. O şekilde kullanırsanız sizin için çok iyi olur. Gözüktük bu arada burada da. Vurursam ölür. Dibine gireyim de az vursun. Ee, buradan şey geliyor ya. Nasus da geliyor. Çıkmam lazım. Ya şu an çok üzülüyorum. İnşallah Shaco benim izleyicim değildir arkadaşlar. Gerçekten. Hayır. Kayn ölme oğlum bak. O adam kasarsa beni bitirir. Draktharr kasacağım. Yetişeceğim sana. Beni keser arkadaşlar. Gidemem şu anda. Bizi parçalar yani şu anda adam. Biz hemen power farmımıza devam edelim. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu oyunda bakın şu an benim bu çektiğim videoyu görüp siz de gaza gelip bunu deneyebilirsiniz. Benim size söyleyeceğim iki tane şey var. Birincisi bence bunu normal oyunda antrenman yapmadan denemeyin. İkincisi takımınızda bunu deneyeceğiniz, deneyeceğiniz sırada mutlaka tank olsun. Yani böyle siz kasarken işte ne bileyim bot lane'de bir tane destek olur tank. İşte top lane'de bir tane tank olur. Ondan sonra bunu deneyebilirsiniz ve mutlaka mutlaka farmda level'da öne geçin. Çünkü level'da öne geçmezseniz kimseye tek atamazsınız. Bu oyunun aslında en büyük sırrı budur.
Onu da söyleyeyim. Level'da öne geçmek lazım. Bakalım Shaco beş level. Niye beş level bilmiyorum. Bu çocuğun kafası yanmış bu arada ama. Rakip takım mesela genelde sekiz level, altı level. Biz de sekiz level'ız. Nasus ilginç bir şekilde şu anda Kayn'i dövüyor ama dönüştükten sonra işler değişir diye düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Olmazsa çünkü Nasus beni öldürür arkadaşlar. Nasus'a karşısında duramam. Ya dururuz da bu boyutla duramayız. Öyle söyleyeyim. Daha doğru olur. Şimdi ben buradan bota gideceğim. Botta skor çıkartırsak umuyorum ki arkasından Drake'i de alırız diye düşünüyorum. Benim ultim var. Tabi bekleyeceğim burada arkadaşlar. Manası olmaması çok büyük bir artı. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Güzel güzel, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Janna'yı öldürmüşüz, öldürmemişiz, hiç problem değil. Burada benim Drake'i kesmem gerekiyor şu anda ama. Shaco altı level'sın, yapma. Shaco'cum gelme. Bu arada hiç acımıyorum arkadaşlar. O şu bu arada gerçek Shaco'muz. Yüksek ihtimal arkadakidir yani. Aynen. Lulu akıllı çıktı, vurmuyor. Hadi Kassadin. Hadi Kassadin. Emeklerimin karşılığını istiyorum senden. Ee, eş geldi, eş geldi. Çıkmamız lazım. Hayır, Shaco da burada. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Hayır, sana yardım edemem kanka. Ulan Shaco. Güzel. Önce Q'yu çevirdim arkadaşlar hızlıyken. Daha sonra E ile vurdum. Boş verin, pink desin. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şeye yardım edemiyor adam. Hop. Ama bir şey söyleyeceğim. Yetmez mi? Tamam. Gel bakayım kardeşim. Yetmez mi kardeşim? Vuruyorsun oradan kenardan. <laughs> Bakıyorsun yine öyle, yine mal. <laughs> Dönelim dönelim. Dönelim, çok para var. Döndükten sonra çok güçlü olacağım. İlla A F K kaldı. Ve ne anlatıyorum be gülüm? bir iki oynuyorsun, kırk farmım var. Biz sana ağzımızı bile açmıyoruz. Şuradan şunu aldık arkadaşlar. Geleceğim, bir tur daha bunu alıyorum. Hemen bir pink ward çekelim üstümüze. Tekrardan bot lane'e koşacağız. Çünkü bot lane'de şu var arkadaşlar. Lulu kötü bir oyuncu değil ama yanındaki Vayne Toxic ve Flamer. O adamı kurtarmam lazım benim. Kas yaparsın bir şeyler oğlum. Haydi. Çok iyi. Hadi. Aldın aldın. Tamam, güzel. Bir ara dedim acaba Kassadin alamayacak mı ama aldı, güzel. Şimdi bot lane'i öldürmüşken alev ejderini alalım. Alev önemli çünkü arkadaşlar. Ne oluyor lan burada? Lan, <laughs> lan şaka. Eğer benim izleyicim sen seviliyorsun kardeşim. Başka diyecek bir şeyim yok yani. Biraz daha fazla izleyebilirsin ama. Çok güzel oynadık bu arada. Önce ultiyle arkasına geçtim. Gerçekten burada güzel oynadık arkadaşlar. Bunlar F F vermeyecekler. Neden F F vermeyecekler arkadaşlar biliyor musunuz? Bot lane'leri güçlü ve adamların e, top side'ı da güçlü. Eğlenceli konsepte bile öğretici yapıyorum arkadaşlar. üç saniye sonra middeyim bu arada. Farmı böyle bir tık içsin.
Selamun aleyküm.
Oha. Oha. Oğlum Q'm ne kadar çok vurdu. Vayne. Vayne yapma Vayne. Heh. Oğlum Vayne gel lan buraya, gel buraya, kaçma adamdan, kaçma, bir tane vur adama ya. Hop gördüm seni, şaka doğrusu bu. Gördüm seni kardeşim. Yok mu buradan? Oğlum görünmez oluyorum ya. <laughs> Karim'de görünmez oluyorum. Böyle bir şey var mı ya? Şuradan şunu alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tam maçı yalnız, biliyor musunuz? Gerçekten tam maçı. Aa, Cana'yı gördüm, bu tarafa geldi. Tamam dönelim hemen. Arkadaşlar bu yasak teknikler serisinin devamını istiyorsanız bu seriye de dört bin like atarsanız ben oradan anlarım bu seriyi beğenip beğenmediğinizi. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Geçen gün set videosuna dört bin like istemiştim. yüzde yüz kritiğin devamı için. Kassadin kör ettim bu arada beni. Siz o videoya tam bir günde beş nokta sekiz K like attınız. O yüzde yüz kritik serisinde devamı gelecek. Aynı zamanda böyle yüzde yüz zırt deşme tarzında bir şeyler yapayım diye düşündüm ama baktığınız zaman bunu zaten yasak teknikler serisinde kullanıyorum. O yüzden burada da zırt deşmeli, antin kuntin böyle ne kadar troll absürt işler varsa hepsini buraya yükleyeceğim, onu da söyleyeyim. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız bunu bana like atarak gösterebilirsiniz arkadaşlar. Like isteme sebebim o. Çünkü yüzde yüz kritikten şunu anladım. Gerçekten beğeniyorsunuz. Bir günde beş nokta sekiz K like gelmesi bu demek oluyor. İstediğiniz zaman atıyorsunuz. Bu videoya da böyle bir helalinden dört K atarsanız mutlu olurum. Haydi o zaman. Bu da dört K like için. Adam gitti. Gitti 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 gitti. Çok güzel aldık. on kilim mi var benim ya? Bunlar var ya F F atacaklar. Dayanamazlar arkadaşlar bu baskıya. Ya dayı bir dur da diğerini... <laughs> Durmak yok arkadaşlar. Durmak yok. Eş. Eş ne olur bana ulti atma. Eş ne olur bana ulti atma kardeşim. Özür diliyorum senden de. Geleni gideni tekliyoruz arkadaşlar. Dakika on beş bu arada. on beş dakikada bu kıvama geldim. yirmi dört on bir. F F atsınlar istemiyorum. Harbiden dursam bu arada bizim takımı öldürecekler de durmadığımız için. Birazcık duralım. F F atmasını hiç istemiyorum çünkü rakibin. Aynı Kha'Zix build'i gibi kastım arkadaşlar. Bakın dikkatinizi çekerim. Ama bir fark var. Adamın yalnız hedef olmasına gerek yok tek atabilmek için. Kalabalıkta da tek atıyor yani. Merak ediyorum kim kesecek tapta da yüksek ihtimal bizimki... Bizimki de aslında iyi can yeniliyor. O da skill beklete beklete oynuyor. Akıllı oynuyor Kayn. Nasus ne yaptı? Abi Nasus'un cooldown'u yok. Çok kötü ya. Gerçekten böyle olması çok kötü. Bakın Kayn'in bile cooldown'u var. Maalesef Nasus'un cooldown'u yok arkadaşlar. Kötü ya. Üzücü. Ya buradan Nasus main'lere arkadaşlar rip diyoruz. Diyecek bir şey yok. Gerçekten üzücü. Buradan sonra E'yi atlayacağım. Şu anda gerilip vurma hasarımız çok daha fazla olacak. Birazcık böyle bir ellemeyelim. Bizim bot falan ölsün arkadaşlar. Ölsün ki kıymetimizi anlasın. Vayne diyor ya ben A F K kalacağım diye. A F K kalsa bile kazanırız bu arada oyunu. Kazanamasak da fark etmez de. Kazanırız. Çok güzel. Helal olsun sana. İşte böyle oynaman lazım abi. Of.
<laughs> Bu ne oğlum? Direkt çığlık attı. <laughs> Eee diyor. Sanki kendi bir şey yapmış gibi bizim olan da gaza geldi. Drake'i almak istemiyorum. Drake'i onlar alabilirler. Neden onlar alabilirler arkadaşlar? Çünkü Drake okyanus bana hasar yönünden bir şey sağlamayacak. Ne alalım ne alalım kimi keselim. Doğru söylüyor bu arada. Free game alacak harbiden. Gerçekten rakip takım güzel oynuyor arkadaşlar. Midi olsun, tapı olsun. Ormancıları hariç rakip takımda herkes güzel oynuyor. Sanırım o Shaco hero deniyor yani. Shaco da pek denenecek bir hero değil. Birazcık bilmeniz gerekiyor oynamak için. Yani bilmezseniz ne olur? Şöyle bakalım hemen. Güzel hareket. Güzel hareket. Hemen geriye vuralım deşimizi. Zoe'yi gördüm. beş, dört, üç, iki, bir. Bir dakika. Zoe buradan Vayne'e sekiz sallayacak arkadaşlar. Şu aralıktan. Ben üç, iki, bir girdim. Merhaba. Tamam. Tamam Zoe. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam, kesmeyeceğim. Kesmeyeceğim. Ama Shaco'nun redini alacağım. Seni kesmeyeceğim ama redinizi alacağım kardeşim. Bir tane de kritik mi alsak arkadaşlar? Fırtına biçen falan mı çıksam ya? Daha fa- Yoğumu alayım bir. Bir Youmu'yu bitirelim biz. Ondan sonra fırtına biçen tarzı bir şey alalım. Böyle vurduğumuzda burst patlasın istiyorum. Haydi bakalım. Çok güzel. Bizim çocukları burada yediler. Bizim burada sanki bir pentamız var. Vura vura. Görünmez ola ola. Görünmez ola. Bilirsem. <laughs> Görünmez olabilirsem dedim var ya, Allah kurtardı orada bizi arkadaşlar. İyi dayandık. Vallahi iyi dayandık. İster misiniz Shaco gelip arkadan teklesin? Shaco fight'e katılsa çocuğa çok flame attılar anladığım kadarıyla. Ki normal zaten T R serverında flame yemesi. Penta atabiliriz aslında. Bu maç bir pentamız var. Bakın ne kadar kolay değil mi arkadaşlar? Hani bronzdan, silver'dan, oradan buradan çıkamayan kardeşlerim. Şu an Gold Elo'da oynuyorum. Ve ne kadar basit yani. Direkt tak tuk kafalarına vurup geçebiliyorsunuz. Yeter ki birazcık oyun takibi. İşte o aldığınız bedava killleri nasıl değerlendirirsiniz? Öne geçtiğinizde rakip jungle'ı daha çok oyundan nasıl soğutursunuz? İşte laner'ları nasıl üzersiniz? Bakın adamın şu an hiçbir mentali yok. Bak gittiği yere bak. Nereye gidiyor Allah bilir. Ben size söyleyeyim, şu çime girecek. <laughs> Kardeşim seviyorum seni Shaco. Özür dilerim. Görünmezlik istiyorum. Bir tık görünmezlik istiyorum. Arkadan Hecarim geldi, biz çıkalım. Neden adama az vurdum ben? Adama ben az vurdum. Bir dakika, ghost'um bitmedi. Bir dakika, bir dakika. Kardeşim ne güzel öğretiyorsun ya bu arada. <laughs> Çok güzel öğretici bir içerik çıkardı Shaco da bize. Cidden ya çok enteresan. Bir insan bana beş level diff atsa arkadaşlar, yüz yirmi farm fark atsa, dünya kadar öne geçse, hiç ölmeden on dokuz kill alsa ben o adamı dinlerim abi. Çünkü bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diye bir laf var ya arkadaşlar. Gerçekten bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Ya bunun ayıbı yok yani abi, öğrenebilirsin. O yüzden öğretici içeriklerimiz <laughs> neden like almıyor? İşte cevabı burada. Biz Nasus'u değil arkayı tekleyeceğiz arkadaşlar.
Güzel. Ben bu arada eşi o kadar hızlı öldürdüm ki oyun beni görünmez yapmayı unuttu, biliyor musunuz? <laughs> Adama ne oldu lan? Oğlum adama <laughs> hiç ölmedim ya. Harbiden hiç ölmedim arkadaşlar. İnanılmaz. Bu build herkese tek atıyor arkadaşlar. Gerçekten bu build herkese tek atıyor. Shaco'yu çağırayım mı? Shaco lobiye gelir misin? Bir öğretsin arkadaşlar, merak ettim. Ne diyecek mesela? <laughs> Hasar tablosunda görüşelim. Arkadaşlar yirmi beş bin iki yüz seksen dokuz ben vurmuşum. yirmi beş bin beş yüz doksan beş de Kassadin'imiz vurmuş. Shaco'yu arkadaş olarak ekledim, bekliyorum. Gelirse bakalım. Yani arkadaşlar bir süre bekledim. beş dakika yakın bekledim. Adamın geleceği yok zaten. Gelse de bize Shaco öğretici zaten yok da. Hani yine de bekleyelim dedim. İşte görüyorsunuz Türkiye'de neden öğretici içerikler birazcık zor. Bizim insanımız çünkü kabullenmeyi birazcık ayıp zannediyor. Bir şeyi bilmemek ayıpmış gibi takılıyorlar ama yani atasözümüz bile var bu konuyla ilgili. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp değil ama ne desek boş yani, pek bir şey yok. Bana bununla ilgili bir ara bir yorum gelmişti. Kardeşim senin Türkiye gibi bir serverda ne haddine öğretici içerik çekiyorsun? Bizim insanımız zaten her şeyi en iyisiyle bilir diye. Ben de ona kalp atmıştım. Harbiden öyle arkadaşlar. Diyecek pek bir şey yok. Bu kardeşimin de kalbini falan kırmak için yapmadım yani bu muhabbeti ama adam Shaco öğreteyim diyor. Baktığınız zaman bir sekiz oynuyor. yirmi bir sıfır. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.